Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıvıların kaldırma kuvveti ile alakalı soru çözümü gerçekleştirmiştik. Şimdi iki sorumuz kalmıştı, onları çözeceğiz. Akabinde katılarla alakalı ve U borusu ile alakalı sorular çözüp bitireceğiz. Başlayalım. Şimdi sıvıların kaldırma kuvveti ile alakalı, yani denge durumları çok önemli demiştim. Hani ilk önce dikkat etmen gereken şey şu. Denge durumuyla alakalı bir kafanda bir belirlemen lazım. Yani cisim yüzüyor mu, askıda mı, batıyor mu? Bu durumlara dikkat etmen lazım. Eğer yüzüyorsa ve askıda kalıyorsa zaten kaldırma kuvvetiyle ağırlığın eşit olduğunu söylemiştik. Bunun dışında kaldırma kuvvetinin V batan çarpı D sıvı çarpı G'ye eşit olduğunu. Yani V batan dediğim cismin batan kısmını alıyorduk. DS dediğimiz yani sıvının yoğunluğunu alıyorduk. Burada sorularda çok dikkat etmemiz gereken hususlardan biri iki kap verildiyse sıvıların yoğunluklarına bakıyorduk. Önemli olan bizim için buydu. Batan hacimler önemliydi. Dediğim gibi ip gördüğümüz zaman korkmayacaktık. Dikkat edecektik sadece. Sıvıların yoğunluklarına bakacaktık. Şimdi 7. soruyla devam ediyorum. 7. soruda cisim G ağırlıklı olduğuna göre diyor. Yani K cisminin ağırlığı G olduğuna göre T ip gerilmesi kaç G'dir diye soruyor. Şimdi bakalım. İlk de öncelikle dikkat edeceğim husus, her iki durumda da cisim yüzüyor vaziyette. Yani ipin olmuş olması seni korkutmamalı. Burada o zaman benim bildiğim şey ne? Kaldırma kuvveti eşittir cismin ağırlığına. İlk durum için, ilk cisim için, yani ilk kap için bakıyorum aslında. Kaldırma kuvveti dediğim, bakalım o zaman GK eşittir kaldırma kuvvetine eşitse, her bölme V hacmine sahipse, V batan dediğimiz V kadar, cisim V kadar batmış, sıvının yoğunluğu D çarpı G. Peki buna ne demiş? Cisim G ağırlıklı demiş. Yani aslında ben burada GK'ya, yani V çarpı D çarpı G'ye G değerini verebilirim. Çünkü soruda bana o şekilde söylenmiş. Devam ediyorum. İkinci şekle bakalım. Bu bir burada kalsın. İkincisi için aşağıya doğru bak, dikkat et. Hem cismin ağırlığı var hem de ipin gerilmesinin verdiği bir T ip gerilmesi var. Yani aşağıya doğru kim var aslında? GK artı T eşittir kime? Kaldırma kuvvetine. O zaman GK artı T eşittir. Kaldırma kuvveti aşağıda ne var arkadaşlar? 3 tane V var. V, V, V. Yani V batandan 3V gelecek. D gelecek.
Ve G gelecek. Şimdi peki ben GK'yı VDG bulmamış mıydım? VDG bulmuştum. Hemen onu şurada yerine yazıyorum. V çarpı D çarpı G artı T eşittir 3V çarpı D çarpı G. T'yi buradan kaç bulduk arkadaşlar? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa mantığını uydurarak şöyle bunu bu tarafa gönderiyorum. O zaman 2V D G çıkacak. Peki ben VDG'yi ne bulmuştum? Soruda bana zaten G ağırlıklı olarak verdiğinden dolayı. Yani şurası aslında G mi? O zaman benim T ip gerilmem 2G olarak bulunur. Tekrar söyleyecek olursak ilk cismin olduğu kaba bakıyorsun. Batan hacminin hesabını yaparak soruyu da dikkatli okuyarak çözüyorsun. Daha sonra oradaki ip seni tedirgin etmiyor. Buradan tekrar verilenleri yerlerine koyduğun takdirde çözüme ulaştırabilirsin. Şu da çok marjinal bir soru. Soruda cisim yine eşit bölmeli olduğunu düşünürsek şuraları V'leri yazdım. Cisim şu anda en başta neyi teyit edecektik? Cisim yüzüyor mu, askıda mı, batıyor mu buna bakacaktık. Cismin yüzüyor olduğunu görüyorum. Cismin yüzmesi durumunda bir kere ben biliyorum ki kaldırma kuvvetiyle ağırlık birbirine eşit olacak. Şimdi burada kaldırma kuvvetinin hesabını yapacak olursam şu bir kalsın orada. Kaldırma kuvveti VB DS G ile. Burada D sıvı olarak vermiş V çarpı. Mesela şuraya da D diyelim. D çarpı G. Kaldırma kuvveti buna eşit. Şimdi tuz eklendiği takdirde diyor ki suya tuz atılıp çözülmesi beklenirse. Su eklenirse bir kere tuz eklenirse suyun neyi artacak arkadaşlar? Yoğunluğu artacak. Suyun yoğunluğu arttığı için cisim daha çok yüzeye çıkacak. Yani burada cisim daha çok yüzeye çıkarsa ne olacak arkadaşlar? Cismin daha fazla yüzeye çıkmış olması demek, batan hacmin azalmış olması demek. Peki cisme etki eden kaldırma kuvveti değişir mi ya da değişmez mi? Cisme etki eden kaldırma kuvveti tam anlamıyla cismin ağırlığıyla ilintili olan bir durumdu. Yani suya siz istediğiniz kadar tuz ekleyin, ağırlığında herhangi bir değişim olacak mı? Olmayacak. Bu sebepten ötürü cisme etki eden kaldırma kuvveti ikinci durumda değişmez. Evet. O iki sorumuzu çözdükten sonra buradan devam edelim. Şimdi kaplardaki sıvı kütleleri eşit demiş. Kaplarımızdaki sıvı kütlelerimiz eşit ise basınçlar arasındaki ilişki. Katı bir cisim olduğundan dolayı, şimdi burada normal şartlarda şöyle bir durum var arkadaşlar. Burada kaldırma kuvveti eşittir G'ye. Burada FK yani kaldırma kuvveti büyüktür G'den. Bu klasik bir sorudur. Burada kaldırma kuvveti küçüktür G'den. Tam tersi yani. O zaman yerlerini yerleştirelim. Fx basınçlar arasındaki ilişki. O zaman Px de diyebiliriz. Px eşittir G, Py küçüktür, pardon büyüktür G'den, Pz küçüktür G'den. O halde ne çıkıyor? Py büyüktür. Sonra Px, sonra da Pz olduğunu görüyoruz. 10. soru. 10. sorumuzda arkadaşlar katı basıncı ile alakalı olan bir soru. Katı basıncında bilmen gereken şey P eşittir formül H, D, G. Katı basıncında P dediğimiz basıncı gösteriyordu. H dediğimiz yüksekliği gösteriyordu arkadaşlar. D dediğimiz yoğunluk, G dediğimiz yerçekim ivmesi. Şimdi bu var ve şöyle de bir formülümüz vardı. Burada aslında esas kullanacağımız, çünkü yüzey alanı ve ağırlıkları verildiğinden dolayı F bölü S. Yani ben şunu söyleyebilirim. Farklı kaynaklarda S dediğim yüzey alanı, yani yüzey şu taban alanından bahsediyoruz. Bunu A olarak da görebilirsiniz. Şaşırmayın. Ama bildiğim başka bir şey katı basıncında F eşittir G. Yani cismin ağırlığından dolayı zaten bir basınç kuvveti meydana geliyordu. O zaman buraya G bölü S de diyebiliriz. Şimdi tek tek baktığımızda bakalım Px için. Px eşittir G. Her biri zaten soruda verildiği gibi ağırlıkları birbirine neymiş arkadaşlar? Eşitmiş. G bölü S. Y'ye bakalım. Py eşittir. Yine G bölü 2S. Z ile devam ediyorum. Z'nin basıncı G bölü 2S. T'nin basıncı T eşittir G bölü yine S. Şimdi burada baktığımızda Px yani X cisminin basıncıyla bakalım T cisminin basıncının birbirine eşit olduğunu, Y cisminin basıncıyla Z cisminin basıncının eşit olduğunu fakat bu ikisinin X ve T'den daha küçük olduğunu görebilirsiniz. O zaman şöyle yazabiliriz. Px eşittir PT, bunlar büyüktür. Py eşittir PZ diyebiliriz.
Şimdi tekrar edersek eğer katı basıncında kullanacağınız ana formülünüz bu. Bu çok önemli bir formül. Burada F ile gösterdiği basınç kuvvetiydi. Cismin zaten kendi oluşturduğu basınç kuvveti ağırlığından sebepti. Katı basıncında ağırlıkla basınç kuvveti birbirine eşit olduğundan dolayı yerine yerleştirdiğinizde zaten niye gözlemliyorsunuz arkadaşlar? X ile T'nin birbirine eşit olduğunu, Y ile Z'nin de birbirine eşit olduğunu, fakat sayısal verilere dayandığında X ile T'nin basınçlarının Y ve Z'den daha büyük olduğunu görebilirsiniz. Şimdi özdeş küpler diyor. 11. soruya geldik. 11. soruda özdeş küplerden bahsediyor. Özdeş demiş olması, yani ağırlıkları eşit. Şu küplerin boyutları, ağırlıkları birbirine eşit. O zaman her birine G diyebilirsin. Y olarak yerleştirdik. X'in basıncının Y'nin basıncına oranı sorulmuş arkadaşlar. X'in basıncının yine formülümüz P eşittir. Artık G bölü S diyelim. Peki şuraya aslında kendin de soruda illi sana verilmesine gerek yok. Sen buraya kendin veriler yazabilirsin. Şuraya S mesela yüzeyi diyelim. Şu bir birimlik yüzeye. Burası o zaman kaç olur? 3S olur. Formülün de buysa yazalım X için. Px eşittir. Kaç G var? Ağırlığı 2G. Bölü yüzey alanı S. Y için bakıyorum şimdi. Y için de yine ağırlıklarının hesabını yapıyorsun. 1, 2, 3, 4. Hocam tabanda 3 tane G var. Tamam, tabanda 3G var ama G dediğimiz şey cismin kendi ağırlığı olduğundan dolayı sen bunun hepsini almak zorundasın. Sadece yüzeye, yani tabana temas eden yüzeydeki ağırlığın hesabını yapmakla olmaz, hata yapmış olursun. Hesaplıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane G mi var? 4 tane G var. Peki yüzey alanı dediği şu yüzeydeki kısım 3S. O halde her iki değeri de buldum. Bakın her ikisinin de basıncını, yani yüzeye etki ettiği basıncı buldum. Oranını artık yapabiliriz. Px bölü Py eşittir. Px gördüğüm yere 2G bölü S yazıyorum. 2G bölü S. 4G bölü 3S. Şimdi burada yaptığım tek hata ne oluyor biliyor musunuz? Artık arkadaşlar işin bu boyutundan sonra fizikten çıktı olay. Fizikten çıktığı için de senin şuna dikkat etmen gerekiyor. Birinci kesir yazıyorsun. Kesirlerde bölme işlemi olduğu için ikinci kesri ne yapıyorsun? Ters çevirip çarpıyorsun. 2G bölü S çarpı 3S bölü 4G. G'ler S'ler gitti. Sonuç 2 ile 3 çarptın. 6, 4. Burada herhangi bir şey olmadığı için 4 sadeleştirebilirsin. 3 bölü 2. Aynı mantık bu soruda da devam ediyor. Bunu biraz daha hızlı çözelim. PK eşittir G bölü S. PL eşittir 2G bölü 2S. Yani aslında G bölü S. PM'ye bakalım. 4G bölü 2S. Yani 2G bölü sadeleştirirsem S çıkar. Aralarındaki ilişkiyi soruyorsa eğer G bölü S, 2G bölü S, G bölü S, L ile K'nın eşit olduğunu, M'nin de onlardan büyük olduğunu görebiliyorsun. Büyüktür. PK eşittir PL. Burada silindirimiz var. Katı cismimiz artık silindir. Silindirde F dediğimiz olgu, yani ağırlık hacme eşit. Peki silindir için pi r kare h formülünü kullanacaksın. Burada yüzey alanı içinde, yani S içinde pi r kareyi kullanacaksın. X için bakıyorum. Px eşittir. X için pi r kare h dedi 2h. 2h bölü pi r kare. Bunlar gitti. Sonuç 2h. Py için bakıyorum. Pi r kare dediği 2r'nin karesi. Yani 4r kare çarpı 2h bölü pi yine 2. 2r'nin karesini alacaksın. 4r kare o da eşittir. 4r kare, r kareler gitti. Pi'ler gitti. Sonuç 2h çıktı. Z için bakalım. PZ eşittir. Pi r kare gördüğün yere 2r'nin karesi yazdın. Yani 4r kare çarpı h bölü pi r kare dedi. Yine 4r kare. Sonucun h çıktı. Arasındaki ilişkiyi sorduysa sana burada 2h, 2h, h. Yani PZ'nin en küçük olduğunu, Px ile PY'nin de birbirine eşit olduğunu görüyoruz. PY birbirine eşit. Bunlar büyüktür. Kimden? PZ'den. Evet, son sorumuza geldik arkadaşlar. Son sorumuzda U borusu sorusu var. U borusunda biliyorsunuz bilinmeyen, yani soru içerisinde verilmeyen sıvının yoğunluğunu hesaplamamıza yarıyordu U borusu. U borusu soruları için ben size kitapta bununla alakalı soruların verilmediğini fakat soruların aslında karışık olmadığını söylemiştim. Şimdi buradan net bir şekilde göreceksiniz. U borusunda şimdi ilk yapacağın hamle şu. Şuradaki çizgi nokta nokta haline verilmiş çizgi şu şekilde çiziyorsun. Şu alt kısmı İptal ediyorsun. Burası bak gördüğün gibi burası da X sıvısına ait. Diyor ki X sıvısının öz kütlesi 3D. Şuraya yazayım. 3D. Y sıvısınınki 2D. Z sıvısının öz kütlesini soruyor. Tam zaten soruda sorulması gereken U borusunun göreviydi bu. Şimdi bakıyorum. Şu taraf var. Bir de bu taraf var. U borusunda P1, P2 eşit. Yani şu koldaki basınç diğer koldaki basınca eşit olmalıydı. H1 çarpı D1 eşittir H2 çarpı D2 olmalıydı. Şimdi tek tek bir daha kontrol edeyim. Bakalım P1. P1 dediği kol şurası arkadaşlar. P1, H1 çarpı D1. Şurası peki yüksekliği ne kadar bakalım? 3H. Burası da 3H. Tamam, şimdi eşitlenmiş oldu. 3H çarpı 2D eşittir. Kime? 2H çarpı DZ artı 3D var. Bir de H var. H çarpı 3D. Biraz toparlarsak, yani biraz düzenlersek ne olacak? Buradaki sayısal verileri çarpabilirsin. Sayısal verileri çarptığın zaman biraz daha derli toplu gözüne bir şeyler gelebilir. 3 ile 2'yi çarptım. 6HD eşittir. Bak burada yapabileceğim bir şey yok. 2H çarpı DZ olarak kalsın burası. Artı şuradaki sayısal veriyi de başına koyalım. 3H çarpı D oldu. Şimdi burada DZ'yi soruyorsa sana bilinenler bir tarafa bilinmeyenler bir tarafa mantığını uygulamalısın. DZ burada kalsın. Şuradaki 3HD'yi sol tarafa 6HD'nin yanına gönderelim ki bir şeyler daha yapabilelim. Şimdi şunu alıyorum. Bu tarafa gönderiyorum. Yani 6HD artı olan 3HD sol tarafa geçtiğinde eksi 3HD olacak. Eşittir 2H çarpı DZ. Şimdi 6 tane HD'den 3 tane HD'yi çıkartırsanız arkadaşlar 3HD kalır. Sağ tarafta 2H çarpı DZ oldu. Şimdi arada çarpma işlemleri olduğu için sağ solu bir şeyleri götürebilirsin aslında. Ya da şu faktörü de yapabilirsin. 3HD, 2HDZ diyor ya. DZ zaten senin bulmayı amaçladığın şey olduğundan dolayı yanındaki fazlalıklardan kurtulabilirsin. Yani her iki tarafı da 2H'a bölelim mesela.
2 H'lar gitti. Bak H'lar da gitti. O halde DZ'yi kaç bulmuş olduk? 3D bölü 2 bulmuş olduk. Evet, genel olarak değerlendirme yapacak olursak sıvıların kaldırma kuvveti ile alakalı da sorular çözdük. Dikkat edeceğimiz husus, yani bizim için önemli olan formülün sadece kaldırma kuvvetinin formülü olmadığını, cisimlerin kap içerisindeki durumlarının da çok önemli olduğunu gözlemledik. Çünkü öğrenciler genel anlamda şu kanaate varıyorlar. Kaldırma kuvvetinin formülünü bileyim yeter. Hayır, sadece bu değil. Yani kaldırma kuvvetinin formülünü biliyor olman şu soruyu çözmene sebep olmayacak sadece. Senin burada kaldırma kuvvetinin cismin ağırlığına da eşit olduğunu biliyor olman gerekir ki mesela bu soruyu çözebil. Aynı şekilde şu tarz değişik sorular da gelebilir karşına. Burada senin kaldırma kuvveti, yani basınç kuvveti, pardon, basınç kuvvetinin hacme eşit olduğunu biliyor olman gerekir ki soruları çözebil diye. Biraz daha hani dersten farklı sorular çözmeye çalıştım ki en azından hani kafanıza değişik, yani karşınıza değişik test okul biliyorsunuz onlarla alakalı da sorular veriyorum. Orada da çok değişik örnekler var. Mesela bu tarz bir soru, bunu o kaynağınızdan aldım ben. Karşınıza geldiğinde bir bocalamayın diye. Burada U borusunda sen zaten teorik olarak U borusunun amacının farklı bir sıvının hani yoğunluğunu bulmak olduğunu biliyorsun. Evet ama hani çözüm olarak birazcık farklılıklar gösterebilir diğer sorularda diyerek konuyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.